Yeni taşındığımız evde sabahın çok erken saatlerinde çalınan boru sesleriyle uyanıyorum. Bir gün iki gün derken bunun askerin kalk borusu olduğunu anladım. Ne de güzel çalınıyor. İçime derinden öyle bir nüfuz edişi var ki beni gençliğime, hatta çocukluğuma kadar götürüyor. Merhum pederin asker olması dolayısıyla pek küçük yaşta kulaklarım bu boru sesleriyle doldu. Sonraları o mübarek, o mukaddes ocağa ben de intisap ettim. O ocağın mayasında, hamurunda öyle bir heyecan ve bağlılık vardır ki dil ile tarif, kalem ile tavsif mümkün değildir. Kalk borusu, hamam borusu, namaz borusu, yemek borusu, ders borusu, talim borusu ve yat borusu. Askeri mektep ve kışlaların unutulmaz hatıraları arasında mahfuzdur. O boru sesleri ki milli hisleri kamçılayan, harp meydanlarında askeri coşturan ve şahlandıran ilahi bir kudret ve kuvvete sahiptir. Harbiye'de talebeyken evvela kalk borusu çalar. Sabah namazına yetiştirmek için borazanlar talim yürüyüşüyle koğuşların önünden geçerek bizi kaldırırlardı. Arkadan hamam borusu ile ihtiyacı olanlar abdest almak, bu dini vazifeyi ifa etmek üzere yataklarından dar fırlarlar ve bu yüzden bütün Pangaltı sakinleri boru velvelesiyle kalkmış olurlardı.